Lerden biri de Bursa. Bursa'nın sadece 2,5 aylık suyu kaldı.
KPSS'de düşük puan alan öğretmen adaylarının sahte diplomayla atanmasını sağlayan çete hakkındaki iddianame kabul edildi. Gençlik Hizmetleri ve Spor Müdürlüğü'nde çalışan çete liderinin 306 yıl hapsi isteniyor.
KPSS'den aldıkları düşük puanlar nedeniyle kendi branşlarında ataması yapılamayan öğretmen adaylarından para aldılar. Sahte diploma hazırlayıp adayların özel öğretim öğretmeni olarak atanmalarını sağladılar. Adana'da sahte diploma çetesinin lideri şimdi 306 yıl hapis sistemiyle yargılanacak. İddiaya göre şüpheliler Adana'nın yanı sıra Hatay, Mardin, Mersin, Nevşehir, Gaziantep, İstanbul, Şanlıurfa, Batman ve Kilis'teki zihinsel engelliler ve özel öğretim okullarına sahte öğretmen atamaları yaptı. Bunun için 25 değişik branştaki adaylardan atama karşılığında 6 bin ile 50 bin lira arasında değişen bir ücret aldılar. Soruşturmayı yürüten savcı, 2015-2016 yıllarındaki bu sahte atamaların Gençlik Hizmetleri ve Spor Müdürlüğü'nün internetinin kullanılarak yapıldığını, çete liderinin de okul sporları bölümünde çalışan Ziya K. olduğunu iddia etti. İddianameye göre çete lideri sahte diplomaları aracı şahıslarla gönderiyor, aday öğretmenler de bu diplomalarla Milli Eğitim Müdürlüklerine başvurup atanıyordu. Savcı aralarında öğretmenlerin de bulunduğu 44 kişinin resmi belgede sahtecilik, suç işlemek amacıyla örgüt kurmak, kamu kurum ve kuruluşlarının zararına dolandırıcılık suçlarından cezalandırılmalarını istedi. Tutuklanan çete lideri için 306 yıl hapis cezası talep etti. Zanlının üzerinde ele geçirilen flash bellek içinde çok sayıda üniversiteye ait lisans ve ön lisans diploma örnekleri, sahte diplomalar, kimlik bilgileri bulundu.